Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kurabiye canavarı yapıyoruz. Yanımda baba, anne, çocuk aldık. Kurabiye canavarı olarak.
Evet arkadaşlar. Böyle üç boyutlu aldık. Hamurumuzu da hazırlamıştık bir saat öncesinde.
Evet.
Dolaba koyduk. Şimdi yapım aşamasına geçelim.
Şimdi ben bunu prova yaptım. Şimdi açacağım. Hı. Bunu şöyle sivri kısmı böyle. Çocuk da sığdı galiba. Evet. Bunları bastıracağız. Burada bastıralım. Şimdi yanlardan ayıracağım.
Evet. Kenarlarını toplayabilirsin öyleyken. Kenarlarını şöyle tut elinle. Kaldır.
Şimdi
Şöyle bastır üstüne.
kürdan alsam. <laughs>
Yok, kürdana gerek yok. Bak şöyle yapacağız. Bekle. Şöyle şöyle alacaksın kenarlarını. Ben tutayım, sen al. Hı. Evet. Bakın arkadaşlar. Bu kalıpları da tepsiye koyacağız.
Tepside olacak. Sen tutarken daha iyi.
Evet. Oyun hamuru gibi düşünün bunu.
Kurabiye canavarı. Üstüne kaş göz de ekleyelim mi anne?
Piştikten sonra ekleyelim onları da.
Ya çok güzel. Biraz sonra da anneyi yapacağız. Anne orada kaldı. <laughs> Şimdi kalıpları çıkaracağım. Nasıl çıkaracağım?
Tutmuyor mu?
Zor.
Yardım edeyim mi?
Gerek yok. Yaparım.
Hı, kendi yaptı. Ay ne güzel oldu.
Dur.
Asrın.
<laughs> Baba. Babama benzetsem. <laughs> Çocuğu çıkaracağım. Çocuk.
Çocuk. Çocuk olarak benim. Keşke saçı da olsaydı. Ki tam ben olurdum.
Evet, bakın kalıptan çıkmış hali böyle.
Çok güzel.
Evet, pişince de kaş göz yapacağız artık.
<laughs> Evet. Şimdi biz bunları böyle yap.
Evet.
Şimdi anneyle babayı yapacağım.
Evet, hamurumuzu ona göre açtık değil mi Asrın?
Evet. Şöyle kayıyor. Tam da sığıyor. Şurayı baba, Allah sivri tarafa. Baba, anne, Allah.
Evet, bakın.
Şurası çok birleşik oldu.
Bir şey olmaz. İçinde kaldı zaten onlar.
Şimdi çıkarmaya başlıyorum hamuru. Çıkartalım.
Bayağı da hamur çıkıyor bu tariften.
Evet. Baba kime gelirse çok büyük. Nasıl? Şimdi anneyle çocuk yapacağım. Çünkü baba iki tane oldu. Bunlar da iki tane olsun diye eşit yapacağım.
Hı hı.
Şöyle biraz şöyle getirelim. Sığdırmayı denedik babay, babayla üçünü ama sığmadı. Şimdi ben bunları acaba nasıl olacak pişince
Tadını merak ediyor musun?
çok merak ediyorum. Hala çok var hamurumuz.
Evet.
Ne zaman bitecek acaba? Biraz uzun sürer. Şimdi biz üçünü de sığdırabildik.
Evet. Hamur açmak biraz zor oldu ama başardık. Anne baba, kız ve çocuk.
Çocukları.
Evet.
Öyle sayılır. Aa, bu çok yapışmış hamura.
Hı hı.
Bir kase daha çıkacak.
Ne zaman bitecek acaba hamur?
Çok uzadı değil mi?
Evet ya. Hala doluyor. Şöyle bir çıkartalım. Neyse orayı en son çıkartırım. Hı. Acaba bunların çıkarılması. Şimdi ben şekillendirmeleri yaptım bazılarını.
Evet. Bakın tersten böyle. Açtığım şey üsttekileri de yapacak.
Evet.
Hadi bakalım.
İyi, bir tane de anne yapayım ya. Değil mi?
Hı hı. Yıldızla yap gözlerini.
Ha doğru. Elimi neye koyacağımı şaştım. Gözünü yaptın. Ağzını bununla mı yaptın anne?
Evet.
Biraz gülümsemiyor benimki.
Gülen bebek yap sen de kızım.
Biraz benzettim ki.
Şimdi ağız burun çizmekle meşgul Asrın Gözde. Hep böyle.
Bir tane saç yaptım da bir tane.
Hı hı. Ay ne yapıyorsun kafasına? Çok yapma öyle. Öyle olmaz. Değil mi arkadaşlar? Bakın tersten. Şimdi şöyle göstereyim. Bak.
Ya çok kötü yaptım.
Neden öyle yapıyorsun? <laughs> Şu benim yaptığım çok güzel değil mi?
Ya ama komik. Ama komik yaptım biraz da.
Sağdaki bakın.
<laughs>
Şu yaptığım benim. Şu anne olsun dedim.
Bu da benim.
Şu da çocuk. Şunu da ben yaptım. Asrın gözlerini yaptım.
Bu benim yaptım.
Hı hı. Ama onu tekrar yapma. Şunları ben yapayım istersen.
Aa.
Ama yapamıyorsun.
Şu anneyi sen yap. Ben anneyi zor yaptım.
O zaman kötü yapma öyle. Değil mi arkadaşlar? En güzel iş olmamış mı kurabiye canavarı? Bence hepsi buna benzesin. Baba gibi yap.
Ben de yaptım ama bunu.
E tamam. O zaman bunun gibi yap hepsini. Çok şey yapma. Şöyle nokta nokta yapma.
Detay koymayayım. Tamam.
Hadi yap bakalım yıldızla.
O üstünü nasıl yaptın?
Bakaraktan yapma. Kendi hayal dünyanı şey yap. Anneyi aynısını yapmak zorunda değilsin. Baba gibi yap.
Niye?
Öyle olur. Kurabiye canavarı çünkü. Ben komiklik olsun diye öyle yaptım.
Bak şöyle ver bana bir rica ediyorum.
E çok kötü yapmış.
Şöyle bir tane şöyle yapalım.
Tek elle de mi yapıyorum? <laughs> Allah'ım. Bak bu çok önemli kalp. Ya hiç yapamadım ya kalbi. Kalp nasıl?
Yapma dedim. Duydunuz değil mi beni arkadaşlar? Ben ne diyorum dinlemiyor. Ondan sonra anneciğim yapamadım. Bakalım pişince nasıl olacak? Pişince bir de olmuyormuş.
Ben böyle bir şey yaptım. Annem ya çok kötü oldu.
Hı hı. Bakın çok tatlı olmadı mı? Sempatik oldu. Bir saniyeciğim.
Alabilir miyim iki dakika ya?
Bak bak görüyorsunuz.
Of.
Bana yaptıklarını görüyorsunuz ya.
Görmüyoruz.
Hı. Al bakalım. Ben böyle yaptım. Asrın öyle yaptı.
Son hali böyle arkadaşlar.
Evet, bu da pişmiş hali.
Ben şimdi bunu yiyeceğim.
Bakın. Tadına baksın Asrın. Daha süsleme yapacağız.
Çok güzel.
Nasıl?
Mükemmel, kafası gitti. <laughs> Hmm. Mükemmel.
Şimdi biz bunu süslemeye geçelim arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar süslemelerimize bakın.
<laughs>
Pörtlek gözlüler. Biz çok gıda boyası kullanmak istemedik. Pasta süsü ve e, beyaz çikolatadan yararlanmak istedik.
Evet.
<laughs> Aparatlarımızı da şöyle göstereyim ben Asrıncığım. Dur anneciğim bak. Şöyle bizim şeker hamuru aparatımız vardı. Ta yıllar öncesinde almıştım. Şöyle yapıyorum ben. Tutkal gibi. <laughs> Bu şey ama beyaz çikolata. Çek anneciğim elini, damlamasın. Beyaz çikolatayı bakın şöyle erittim aslında, göstereyim. Şöyle alıyorum. Şöyle ortaya sürüyorum.
Süslerimiz de var burada.
Bu e, pasta süslerini tutması için. <laughs> Tamamen doğaçlama aklıma geldi.
Süslemelerimiz.
Ha, şu da şey, frambuazlı çilekli sos. Asrın onunla yapmak istedi. Dedim o jel şeklinde olduğu için akar. Bu şimdi birazdan donacak.
Donduktan sonra
Evet, kuzenimize, arkadaşımıza, anneannemize göndereceğiz bunlardan. <laughs> Arkamızdan güldüreceğiz ama yapacak bir şey yok.
Anne, bir şey fark ettin mi sen bunlarda?
Ne?
Bak, bu mor, iki tane mor var, ortasında pembe. Burada da ortasında mor var, iki tane pembe.
Bilerek mi yaptın onu? Denk mi geldi?
Hayır, denk geldi, bir de e, aynı olmasın diye dedim.
Hmm. Biz yapmaya devam edeceğiz. Siz izlemeye devam edin. Son halini merak edenler izlemeye devam etsin.
Son hali böyle arkadaşlar.
Bakın biz böyle bir şey yaptık. <laughs> Bunların sahipleri var. Sahiplerine gidecek bunlar.
Evet. Kuzen, kuzenimlere gidecek. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Size çok seviyoruz. Bay bay.